Girit Adası'nın masmavi sularının derinliklerinde asırlar öncesinden kalma bir lanetin fısıltıları yankılanır. Kral Minos'un görkemli hükümranlığının gölgesinde, insanlık tarihinin en trajik ve gizemli efsanelerinden biri saklıdır. Bu hikaye sadece bir kralın kibrinin değil, aynı zamanda tanrıların yıkıcı gazabının da acı bir yansımasıdır. Ege'nin ortasındaki bu adada kaderlerine terk edilen insanlar, denizin insafına bırakılmış, çaresizlik içinde bir varoluş sürdürmüşlerdir. Kıyıya vuran her dalga, onlara yaklaşan kaçınılmaz sonun ve yitip giden benliklerinin habercisiydi. Şimdi Girit'in yüzen halkının trajedisini ve Minos'un lanetinin ardındaki dehşeti gün yüzüne çıkarma vakti. Ege'nin kalbindeki bereketli Girit toprakları, kudretli Kral Minos'un yönetimi altında altın çağını yaşıyordu. Gücüyle olduğu kadar kibriyle de tanınan Minos, denizlerin tanrısı Poseidon'a gücünü kanıtlaması için yalvardı. Poseidon, duasını kabul ederek ona kurban etmesi için denizden kar beyazı kusursuz bir boğa gönderdi. Ancak Minos, hayvanın güzelliğine kapılıp gururuna yenik düştü ve Tanrı'ya başka, sıradan bir boğa kurban etti. Bu küstahça hakaret, denizlerin tanrısının öfkesini ateşlemek için yeterliydi. Girit'in kaderi, kralın bu tek bir anlık kibri yüzünden sonsuza dek mühürlenmişti. Poseidon'un gazabı, Girit üzerine yavaş ama korkunç bir lanet olarak çöktü. Bu, insan bedenini hedef alan acımasız bir işkenceydi. Girit halkı, gün be gün bedenlerinin kontrolünü kaybetmeye, tuhaf bir hafiflik hissetmeye başladı. Önce ayakları yerden kesildi, ardından tüm bedenleri sanki suyun kaldırma kuvvetine teslim olmuş gibi havada süzülmeye başladı. Başlangıçta bir mucize sanılan bu durum çok geçmeden bir kabusa dönüştü. Artık ne yürüyebiliyor ne de toprağa basabiliyorlardı. Sadece rüzgarın ve akıntının insafına kalmış bir halde çaresizce süzülüyorlardı. Karadaki yaşantılarından tamamen kopan yüzen insanlar için hayat, akıl almaz bir mücadeleye dönüştü. Tarlalarını süremez, evlerini onaramaz, sevdiklerine sarılamaz hale geldiler. Toplumun tüm yapısı bu yeni ve acımasız gerçeklik karşısında tuzla buz oldu. Aileler dağıldı, ebeveynler suyun üzerinde sürüklenen çocuklarına çaresizce uzanmaya çalışıyordu. Kadim gelenekler ve günlük ritüeller anlamını yitirdi çünkü artık ait oldukları bir toprak yoktu. Hayatta kalmak yalnızca karın doyurmak değil, bu yeni varoluş biçiminin getirdiği akıl almaz yalnızlığa direnmekti. Kral Minos, altın tahtında oturup halkının çektiği acıları dehşet içinde izliyordu. Bu, kendi elleriyle yarattığı bir cehennemdi. Tanrıların gazabını yatıştırmak için adadığı adaklar, yaktığı tütsüler ve ettiği dualar sağır gökyüzünde yankılanıp kayboluyordu.
Kibrinin bedelini en ağır şekilde ödüyordu. Halkının çektiği her acı onun ruhuna dağlanan birer damgaydı. Girit'in altın çağı sona ermiş, krallığı karanlığa gömülmüştü. Bir kralın gücünün tanrıların iradesi karşısında ne kadar anlamsız olduğunu en acı yoldan öğrenmişti. Lanetin en dehşet verici yönü, insanların yavaş yavaş fiziksel varlıklarını kaybetmeye başlamasıydı. Önce parmak uçları suya karışıyor, sonra ayakları ve bacakları incecik bir buğuya dönüşerek denizin sonsuzluğunda eriyordu. Bu, ölümden daha beter bir sondu. Çünkü bu lanet onlara anlık bir yok oluş yerine kendi varlıklarının parça parça çözülüşünü izleme işkencesi sunuyordu. Her gün biraz daha eksiliyor, biraz daha denize karışıyorlardı. Kendi bedenlerine yabancılaşmanın getirdiği bu derin korku, akıllarını yitirmelerine neden oluyordu. Her gün biraz daha eksiliyorlardı. Kendi bedenlerine yabancılaşmanın getirdiği bu derin korku, akıllarını yitirmelerine neden oluyordu. Girit'in bir zamanlar cıvıl cıvıl olan sahil köyleri artık ürkütücü bir sessizliğe bürünmüştü. Evler boş, sokaklar terk edilmişti ama yaşam denizin üzerinde hayaletimsi bir şekilde devam ediyordu. İnsanlar bir zamanlar evlerinin ve bahçelerinin olduğu yerlerin üzerinde suyun yüzeyinde sürükleniyordu. Geceleri denizin yüzeyinde beliren bu insan silüetleri karadan bakanlar için unutulmuş bir kabusun canlı kanıtı gibiydi. Onların varlığı Girit'in kıyı şeridini sonsuza dek lanetlenmiş, hüzünlü bir anıta dönüştürmüştü. Fiziksel çöküşü zihinsel bir erime takip etti. Lanet, insanların bedenleriyle birlikte hafızalarını da alıyordu. Kim olduklarını, sevdiklerinin yüzlerini, çocukluk anılarını bir bir unutuyorlardı. Geçmişleri, denizin dalgaları tarafından silinen kumdan yazılar gibiydi. Sadece anlık duygular ve denizin dipsiz çağrısı onlara rehberlik ediyordu. Kendi kimliklerinin bu korkunç kaybı onları daha da savunmasız bırakıyor, varoluşlarını anlamsız bir sürüklenişe indirgiyordu. Lanetin en acımasız darbesi buydu, onları bir hiçliğe mahkum etmek. Bu efsanenin izleri sadece eski metinlerde değil, toprağın kendisinde de saklıdır. Modern çağlarda yapılan arkeolojik çalışmalar bu trajedinin fısıltılarını günümüze taşır. Kıyı şeritlerinde bulunan doğal olmayan pozisyonlardaki iskeletler ve denizin altında kalmış yerleşim yerleri bu mitin ardında yatan gerçek bir felaketin ipuçlarını sunar. Bazı bilim insanları bunun dev bir tsunami veya ani bir jeolojik çöküşün mitolojik anlatımı olabileceğini düşünmektedir. Belki de tanrıların gazabı doğanın acımasız gücünün antik çağdaki yorumuydu. Hayatta kalma içgüdüsü, insan ruhunun en derin gücüdür. Yüzen insanlar, bu yeni ve acımasız dünyaya adapte olmak için yeni yöntemler geliştirdiler.
Akıntıları okumayı, rüzgarın dilini anlamayı ve denizin sunduğu yiyeceklerle beslenmeyi öğrendiler. Sazlıklardan ve ağaç dallarından yaptıkları basit sallarla birbirlerine tutunarak küçük topluluklar oluşturdular. Bu mücadele onları daha dayanıklı kıldı, ancak bu dayanıklılık insanlıklarından verdikleri ödünlerin bir sonucuydu. Onlar artık toprağın çocukları değil, denizin yetim evlatlarıydı. Lanetin belki de en zalim yanı, insanlar arasındaki iletişimi yok etmesiydi. Sesleri, rüzgarın ve dalgaların uğultusunda kayboluyor, birbirlerine ulaşma çabaları sonuçsuz kalıyordu. Bir zamanlar sevdikleriyle sohbet ettikleri dilleri, şimdi sadece sessiz çığlıklar atabiliyordu. Bu kopukluk, yalnızlığı ve çaresizliği dayanılmaz bir seviyeye taşıyordu. Aynı denizin üzerinde sürüklenmelerine rağmen her biri kendi görünmez hapishanesinde tek başınaydı. Toplumsal bağların yok olduğu bu dünya, lanetin en derin yarasını oluşturuyordu. Zamanla bu lanetin içine yeni nesiller doğdu. Onlar için karada yürümek, atalarının anlattığı anlaşılmaz bir masaldı. Hayatları boyunca bildikleri tek gerçeklik, denizin üzerinde süzülmekti. Atalarının acı dolu hikayeleri onlara nesilden nesile aktarılan bir miras oldu. Bu çocuklar, atalarının kaybettiği dünyayı hiç tanımamanın masumiyetiyle oyunlarını suyun üzerinde oynuyorlardı. Ancak yaşlıların gözlerindeki hüzün, bu yeni nesle bile kaybettikleri cennetin anısını fısıldamaya devam ediyordu. İnsanların çaresizliği, denizin karanlık sakinlerini cezbetti. Derinliklerde yaşayan, adı konmamış gizemli yaratıklar, yüzeydeki bu savunmasız avlara yönelmeye başladı. Bu varlıklar, Poseidon'un lanetinin birer bekçisi gibi Girit halkının korkularını daha da artırıyordu. İnsanlar sadece kendi bedenlerinin ihanetiyle değil, aynı zamanda denizin altından gelen bu bilinmeyen tehditlerle de savaşmak zorundaydı. Her an alttan gelecek bir tehlikenin korkusuyla yaşıyor, denizin sadece bir hapishane değil, aynı zamanda bir av sahası olduğunu anlıyorlardı. Yıllar geçtikçe lanet son ve en korkunç aşamasına ulaştı. İnsanların bedenleri denizin kendisine benzemeye başladı. Ciltlerinde pullar beliriyor, parmak aralarında perdeler oluşuyor ve bazıları suyun altında nefes almalarını sağlayan solungaçlar geliştiriyordu. Bu, insanlığın son kırıntılarının da denize karıştığı trajik bir dönüşümdü. Onlar artık ne insan ne de deniz canlısıydılar. İki dünyanın arasında sıkışıp kalmış, kimliklerini tamamen yitirmiş melez varlıklardı. Bu, Poseidon'un nihai zaferiydi. Minos'un halkını kendi suretinden yaratmak. Girit'teki yüzen insanların hikayesi, insanlığın doğa ve ilahi güçler karşısındaki kırılganlığının en güçlü sembollerinden biridir.
Kral Minos'un tek bir anlık kibri ve açgözlülüğü bütün bir medeniyeti felakete sürüklemiştir. Bu efsane bize gücün ve gururun insanı nasıl kör edebileceğini ve tanrılara karşı gelmenin bedelinin ne kadar ağır olabileceğini hatırlatır. Aynı zamanda en umutsuz koşullarda bile insanın hayata tutunma ve uyum sağlama yeteneğinin ne kadar inanılmaz olduğunu gözler önüne serer. Tüm bu karanlığın ve çaresizliğin içinde insanların yüreğinden asla söküp atamadıkları tek bir şey vardı: umut. Denizin ortasında tek başlarına sürüklenirken bile bir gün bu lanetin sona ereceğine dair küçük bir kıvılcım taşıyorlardı. Belki bir kahraman çıkıp onları kurtaracak, belki de tanrılar sonunda merhamete gelecekti. Bu sarsılmaz umut, onların akıllarını ve ruhlarını koruyan en güçlü kalkandı. Gecenin en zifiri anında bile gökyüzünde parlayan tek bir yıldız gibi onlara hayatta kalmaları için bir neden veriyordu. Girit'in denize terk edilmiş insanları, görkemli bir medeniyetin trajik sonunu anlatan sessiz bir ağıt gibidir. Onların hikayesi zamanla bir mit haline gelse de Ege Denizi'nin dalgalarında yaşamaya devam etmektedir. Bu efsane, kibirden kaçınmak, doğaya ve ilahi güçlere saygı duymak üzerine nesillere aktarılan bir derstir. Onların acıları ve mücadeleleri, insan dayanıklılığının sınırlarını zorlayan, unutulmuş bir uygarlığın sessiz çığlıkları olarak denizin derinliklerinde yankılanır. Bu lanetin tam olarak ne zaman ve nasıl sona erdiği bilinmiyor. Zamanın sisleri arasında kaybolmuş bir sırdır. Bazı efsaneler, nesiller sonra tanrıların merhamete geldiğini ve insanların yavaş yavaş karaya dönebildiğini anlatır. Diğerleri ise onların tamamen denize ait varlıklara dönüşerek yeni bir hayata başladıklarını fısıldar. Belki de lanet hiç bitmedi, sadece unutuldu. Ancak kesin olan bir şey var ki, bu yüzen insanların hikayesi, Girit'in tarihinde ve insanlığın kolektif hafızasında silinmez bir iz bırakmıştır. Minos'un laneti, insanlığın doğaüstü güçler karşısındaki çaresizliğini ve aynı zamanda sarsılmaz yaşama arzusunu simgeleyen derin bir efsanedir. Girit adasındaki yüzen insanlar, kibir, tanrısal gazap ve insan dayanıklılığı arasındaki ince çizgide yürüyen bir trajedinin kahramanları oldular. Onların hikayesinin bıraktığı en büyük sır, belki de insanın kendi kaderi üzerindeki kontrolünün ne kadar sınırlı olduğudur. Bu sır, Ege'nin derinliklerinde yüzyıllardır dalgaların fısıltılarıyla korunmaktadır ve bizi kendi sınırlarımızı sorgulamaya davet eder. Bugün Girit'in kıyıları huzurlu ve sakindir. Ancak denize her baktığımızda bu kadim efsanenin yankılarını duyabiliriz. Bu, bize en büyük labirentlerin taştan değil, kendi kibrimizden ve hatalarımızdan inşa edildiğini hatırlatan bir hikayedir.
İzlediğin için teşekkürler. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.